Oturdum bir köşeye, hayatımı sorguladım. Kimlerle ne yaşamışım, kimler için ömrümü vermişim, kimlerin derdine koşmuşum, kimler için kendimi parçalamışım, kimler için uykusuz kalmışım, kimler için hayallerimi ertelemişim, kimleri sevmişim ya da sevdiğimi sanmışım. İnsan şöyle bir bakıyor da verdiğim o kadar emeğe değmemiş be. Giden, giden hep bizden gitmiş. İnsan yorulunca anlıyor. Yorulunca anlıyor. Eyvallah.